Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'ân'da Kalb kitap dosyamızın bugün aklı selim konusunu inceleyeceğiz. Kalbi selim konusunu inceleyeceğiz. Ayetimiz Saffat suresi seksen dördüncü ayet. Mealen şöyledir. Nitekim Rabbine temiz bir kalple geldi. Selim kalp ile geldi. Aklı selim ile geldi. Dünya hayatımız Rabbimizin yaratması ve sevk ve idaresi altında biz de hayatımızı sevk ve idare etmemiz şeklindedir. Dolayısıyla Rabbimizin kurduğu düzende, onun düzeninin işleyişinde ve onun işletmesinde nasıl bir hayat sürdüğümüzü mahşerde e, bunun e, muhasebesi tutulacaktır. Muhasebesinin neticesinde e, karşılığında cennet veya cehennem iki mekandan biri bize nasip olacaktır. Yani insan ahiretini dünyada hazırlamaktadır. Bu, bu ayetten kalbin aklı selim, selim kalp olabildiğini anlıyoruz. Bunun zıttı da selim olmayan kalp. Yani düzgün düşünmeyen, furkan sahibi olmayan, iyiyi kötüden ayırt edemeyen veya etmeyen bir kalp şeklindedir. Saffat suresi seksen dördüncü ayetin tefsiri Tin suresidir. Tin suresinde insanın üç defa arka arkaya tekitli bir şekilde bir yemini kuvvetlendirme tarzında üç defa arka arkaya yeminle insanın en iyi şekilde, en üstün vasıflarla, en üstün kabiliyetlerle yaratıldığı söylenmektedir. Daha sonra da insanın en aşağı kabiliyetlere, en aşağı özelliklere sahip olduğu bu niteliklerin de insana verildiği söylenmektedir. Başlangı, başlangıçtaki yeminler içinde zeytine, incire e, yemin ediliyor. Zeytin ve incir çekirdekleri bağlamında e, genetik yapıyı, e, net bir şekilde genetik yapıyı ifade eder. Yani ağaçların genetik yapısını ifade eder. Zeytin tek çekirdekli ve yağlıdır. İncir e, çok çekirdekli ve tatlıdır. Zıtlıkları da ifade ediyor. E, daha sonra da insan e, vücudundaki, insan yaratılışındaki insan genetiğinin özelliklerinin iki özellikte olduğunu ifade ederek e, insan genetiğin, insan genetiğiyle e, çok üstün vasıflar ve e, çok düşük, en aşağı, en kötü vasıfları insan genetiğinde bunların olduğu, yani insanda en üstün kabiliyetlerle en kötü kabiliyetlerinin bir arada olduğunu, fakat bu ayetten de bunlardan ancak birini seçebileceğimizi anlıyoruz. İnsan ya üstün vasıflarını kullanan bir hayat tarzı sürebilir veya en aşağı kabiliyetlerini kullanan bir hayat tarzı sürebilir. Bizden istenen, Rabbimizin bize istediği selim kalp, yani üstün karakterlerimizi kullanarak hayatımızı şekillendirmek. Böyle yaptığımız zaman Rabbimizin düzeninde ve o düzene göre yaratıp sevk ve idare ettiği dünya hayatında onun düzenine uygun bir şekilde tekamül eden, e, tekamül ederek gelişen bir yapıya uyumlu olarak kendi nefsimizde tekamül ettiririz ve geliştiririz. Rabbimizin düzenine itiraz edip onu kabul etmeyip yıkıcı olursak, kötü sıfatlarımızı kötü sıfatlarımızla hayatımıza şekil verirsek, bu şekilde de kendimize aşağı vasıflar, kendi değerimizi düşüren, derecelerimizi düşüren vasıflar, karakter kendimize kazandırmış oluruz. Bu iki yaşam tarzı da ahirette iki mekandan bize birini birine e, kapı açmaktadır. Aklı selim üzere olup e, Rabbimizin düzenine göre hayat kuran Allah'a yardım etmiş, onun dinine yardım etmiş olur.
Bu sebeple orada cennet hayatıyla kavuşur. Ona cennet hayatı nasip olur. Bu yaşam tarzından dolayı e, kötü vasıflarla e, vasıflanıp karakterini ve huylarını kötü sıfatlarla sıfatlandıran insansa kendisine dünyada cehennemi hazırlamış olur. Yani ahiretimizi belirleyen bizim tercihlerimizdir. Dünya hayatındaki yaşantımızdır. Biz bu ayeti kısaca şu şekilde anlıyoruz. Selim kalp, yaratılış fıtratını koruyan kalptir. Hasta kalp ise yaratılış fıtratı bozulmuş olan kalptir. Kalbi selim, aklı selimdir. Akıl da beynin özelliğidir. Bu şekilde de kalp beyindir. Yani Kur'an'ın kalp ile kastettiği beyin kompleksidir. Kur'an Kur'ân'da Kalb kitap dosyamızın kırk altıncı videosu burada bitti elhamdülillah. Esselamu Aleyküm.